Lütfen böyle yapma Kaan, konuşalım. Yok. Yok, konuşsam ne diyeceğim ki? Hiçbir şey anlatamayacağım çocuğa. Yok yani ne diyeceğim? Sil.
Evet. Ne diyorsun? Ha, siyah, düz, garanti. Şununla biraz kırarım dedim trençle.
Ha.
Şöyle.
Evet, garanti.
Saçları bir tam bilemedim ama bir değişiklik olsun dedim.
İyi, hem sade hem şık. Güzel.
Değil mi?
Evet, evet.
Şöyle bir yürüsem tanımıyorsun beni mesela. Nasıl?
Yani ya bu ayakkabılar nereden? Ben bunları hiç görmedim daha önce.
Ya bunlar... Benim sivriler çok eskimişti de işte bunları saklıyordum böyle bir kenarda kutuda duruyordu.
Heh.
Staj yaparken almıştım işte uğur getirir dedim, totem yapayım dedim falan.
Hı. Çok güzel görünüyor. Tam bir vintage.
Of.
Evet, artık hazırsın.
İş ciddiye bindi.
İstersen daha da ciddiye bindirelim. Hazır gitmişken baroya yeni bir avukat cübbesi alalım ha?
Yok ama bir teker teker gelsinler yani. Bir naklimi yaptırayım önce.
Tamam, tamam sen sakin ol. Ben de söz veriyorum. Hiç telaş yaptırmayacağım. Seni heyecanlandırmayacağım. Anne, gurur duyuyorum seninle. Her şey çok güzel olacak. Hı.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Dur. Ee, çantaya ne diyorsun? Bir son bir bak.
Bakayım. Evet, hem şey şu düğmelerle de hoş.
Değil mi? Her şey uygun yani.
Evet. Evet. Hadi. Gidelim.
Hı, tamam.
Arabanın anahtarı.
Hadi hadi.
Ay. Hadi.
Dur bekle.
Anne. Vay vay anne. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyorsunuz ki böyle?
İzmir'e gidiyoruz. Annem baroya kayıt yapacak.
Vay. Hayırlı olsun Canan Hanım.
Teşekkür ederim. Kahvaltını yaptın mı sen?
Babam simit falan alırız dedi yoldan ama.
Ay simitle olur mu ya?
Ben sadece simit mi alırız dedim oğlum ya.
Simit falan dedin işte.
Simit falan dedim, hani kahvaltının yanına simit de yeriz anlamında bir şey söyledim.
Selim gömleğinde leke var. Aç aç hareketli bir şeyler açsana ya. Yağmur bu ayakkabı ama beni çok kötü vurdu.
Hı. Ya herkes baroya kayıt için mi burada?
Yok ya, öğrencidir bunlar. Seminerler falan oluyor ya. Yakında sen de burada böyle dolaşırsın artık. Garip olan benim burada yeni mezun gibi <laughs> böyle dolaşıyor olmam.
Hayır ya, kendine haksızlık etme. Sen naklini yaptırmaya gelmiş bir avukatsın. Ne alakası var?
Ben bir sorayım, sen bekle.
Tamam.
Pardon, çok özür dilerim. Bir şey soracaktım da iki dakikanızı alayım. Ee, pardon, e, nereye başvuracaktım acaba? Nakil için gelmiştim de.
Nakil ve kayıt için burası fakat ileride soldan numara alacaksınız.
Hepsi mezun mu?
Stajlarımızı da bitirdik aynı zamanda.
Ne güzel. Ben bu kadar beklemiyordum.
Yani İzmir'de beş tane hukuk fakültesi var.
Rakibiniz çok, işiniz zor.
Ee, bekletmeyeyim ben sizi, buyurun.
Teşekkürler.
Sıraya geçeceğiz.
Sıra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.